Çocuk diş hekimliği kliniğimizde bir profesör, iki doktor öğretim üyesi ve 12 uzmanla tüm tedaviler yürütülmektedir.
Ağız içi tarayıcılarla hastalarımızın yer tutucu ölçülerini herhangi bir bulantı refleksi oluşmadan rahatlıkla alabiliyoruz.
Diş hekimliği uygulamalarında dental enjektör fobisi olan hastalarımıza dijital anestezi teknikleriyle gerekli lokal anestezikleri gerçekleştirmekteyiz. Evet, bizim fakültemizde eğitim amaçlı olarak dental mikroskop kullanılmaktadır. Hem uzmanlık eğitiminde, hem doktora eğitiminde, hem de lisans eğitimindeki öğrencilerimiz mikroskop altında endodontik işlemlerini güvenli bir şekilde yapmaktadırlar.